Son seansımıza gelmedin Gülben. Haber de vermedin. Sebebini öğrenebilir miyim? Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olmadı. Gelmedim. Bilmiyorum, gelmek istemedim.
Neden sence?
Her şey yolunda gibiydi, iyiydim. Gerek yok gibi geldi yani.
Ama anlaşmıştık hani. Sana yardımcı olabilmem için buraya düzenli gelecektin.
Moralim iyiyken bozulsun istemedim.
Burada moralini bozan şey ne?
Sonuçta yani bu koltuk, bu, bu koltuk hasta koltuğu yani. İnsan kendini bir tuhaf hissediyor, böyle normal değilmiş gibi. Ama hiç merak etmeyin, anormal olduğumu biliyorum. Unutturmuyorlar sağ olsunlar.
Kimler?
Size bir şey sormam lazım.
Tabii sor.
Sizce ben Esat'ın hayatını karartır mıyım? Annesiyle babası öyle düşünüyor çünkü.
Karartırsın evet.
Ne?
Bugün bazı şeylerle yüzleşmen gerek Gülben. Teselli zamanı değil bugün.
Siz de böyle düşünüyorsunuz demek. Siz de inanmıyorsunuz artık bana. Sevmiyorsunuz beni. Niye şaşırıyorsam zaten.
Annesinden alışık olduğu muameleyi benden de bekliyor. Aksinin olamayacağına inanıyor. Ezberi bozulmazsa rahat edecek. Hiçbir şeyin değişmeyeceğinden emin olursa eğer çabalamak zorunda kalmayacak. Artık biraz üstüne gitmek zorundayım. Hemen seni sevmediğim hissine kapıldın. Bu sana bir yerden tanıdık geldi mi?
Pis südüklü, rezil seni. Bir de utanmadan hala suratıma bakıyorsun. Sen bana eziyet olsun diye geldin bu dünyaya. Hiçbir şey olmaz senden. Anca pisliğini saçarsın. Anca ortalığı batırırsın. Rezil seni. Hayatımı kararttın be. Yeter. Allah canımı alsa da kurtulsam.
Kızdınız bana onun gibi. Niye böyleyim ki ben? Bilmiyorum niye böyleyim. Sizi de bunalttım hemen. Ama doğru, haklısınız. Hepiniz haklısınız. Ben... Ben Esat'ın hayatını karartırım. Tek bildiğim bu çünkü.
Kim bu hepimiz Gülben?
Annem, Esat'ın babası, siz, hepiniz işte. Hatta ablam bile.
Esat'ın hayatını ne zaman karartırsın biliyor musun? Sorunlarını çözmek için çaba sarf etmezsen, kaçarsan ancak o zaman.
Peki siz benden umudunuzu kestiniz mi?
Hayır.
Kesmediniz mi? Neden?
Çünkü buradasın. Bu sefer sözünü tuttun ve geldin, kaçmadın. Anormal hissetmek pahasına da olsa geldin.
Eğer evlenirse çocukları da benim gibi deli olurmuş. Öyle dedi babası.
Yanlış demiş. Sen deli değilsin Gülben.
Değil miyim?
Hayır. Bak Gülben, seninle birlikte halletmemiz gereken iki mesele var önümüzde. Birincisi altını ıslatıyor olman. İkincisi de
Esat'a layık bir kız olmamam değil mi?
yetişkin bir kız olmaman.
Nasıl yani? Nasıl yani? Oyuncak bebeklerim var diye mi?
Artık seni büyütmemiz gerekiyor Gülben. Çünkü küçük bir çocuk kadar korkuyorsun dünyadan.
Ben de böyleyim demek ki. Korkağım işte yani.
Hepimizin korkuları var Gülben. Dünyaya geldiğimizde tanıştığımız ilk duygu bu, korkmak. Ama zamanla korkularla başa çıkabilmeyi, onlara yenilmemeyi öğreniyoruz. Yoksa o korku hepimizde var. Bizim yapmamız gereken ne onu yok saymak ne de korkmuyormuşuz numarası yapmak.
E ne peki?
Onu kabul ederek ama ona teslim olmadan yaşayabilmek.
Buraya ilk geldiğimde sen çok cesur bir kızsın demiştiniz bana.
Çünkü o gün teslim olmamak için ilk büyük adımı attın. Değişmeye cesaret ettin. Söyle bakalım, hala o kadar cesur musun?
Ama ben, ben zaten değiştim ki. Değiştim bile. Yani artık yanımda biri olunca dışarı çıkabiliyorum. Esat'ın elini bile tutmayı başardım biliyor musunuz? Hatta dün Esat'ın babası işte öyle bağırdı çağırdı ne biçim. O zaman altımı yapmadım, tuttum yani çişimi. Bu ne kadar zor bir şey biliyor musunuz siz?
Zor, evet. Bunların hepsi senin için zor, biliyorum.
O zaman niye bana kötü davranıyorsunuz?
Annen gibi mi? Ablan gibi mi? Onlardan da korkuyorsun değil mi? Ama onların sözünü dinliyorsun. İnanıyorsun onlara. Esat'ın babası da tıpkı onlar gibi sert ve bağırarak mı konuştu seninle?
Bu zavallıyla mı birlikte olmak istiyorsun dedi Esat'a.
Sen ne dedin peki?
Ben,
Nasıl savundun kendini?
ben, ben korktum bir şey diyemedim ki ben. Yani sadece böyle elini öptürmek için üstüme doğru geldiğinde gelme çekil diye bağırdım. Öpmek istemedim yani elini.
İstemediğinden mi öpmedin yoksa korktuğun için mi? Çocuk da olsa, yetişkin de olsa bir insan istemiyorsa eğer hiçbir eli öpmek zorunda değil. Ama istediği halde öpemiyorsa,
Korktuğunu mu gösterir? Ama ama bilerek yaptı. Yani öpemeyeceğimi bildiği için, yapamayacağımı bildiği için bilerek üstüme geldi. Beni rezil, küçük düşürmek için, rezil etmek için.
eğer bir fırsatın olsa ona ne söylemek isterdin?
Korkup kalmasa mıydım yani?
Ben, ben babamın bile elini hiç öpmem. Öpemem yani. Ama o bilir benim onu ne kadar çok sevdiğimi. Tanır yani beni. Deli olmadığımı, kimseye zarar vermek istemediğimi, elimden geleni yaptığımı bilir yani. Böyle içimde benim kocaman bir sevgi olduğunu, öpemesem de halimi, Esat'ı ne kadar çok sevdiğimi bilir. Ve bir gün, bir gün babamın elini öpmek için Allah'a her gün dua ettiğimi babam bilir yani beni.
Ama o adam bilmiyor. Ve oğlu için korkuyor değil mi? O korkuyu öfkeyle gösteriyor.
Ama ben korktuğumda da kimseyi kırmam. Kırmıyorum yani.
Peki onun karşısına gidip korkma demek ister miydin?
Ne? Yok, ben gidemem ki oraya. Çok uzak. Gitsem de zaten yine bana bağırır çağırır bir sürü şey yapar. Belki bu sefer altımı da ıslatırım. Tutamayabilirim yani kendimi. Kaçırırım yani. Her şey daha beter olur. Haklı çıktım der. Aa, diyemem.
Bunların olmasından korkuyorsun.
Korkuyorum, evet korkuyorum.
Korkmaya da devam edeceksin Gülben. Eğer denemezsen bu hikayenin sonu kafanda hep böyle kalacak. Yeniden yazmak için adım atmazsan eğer, sen bu hikayenin kahramanı değil, kurbanı olursun. Babanın elini de hiçbir zaman öpemezsin.
Ama siz şimdi niye böyle...
Çünkü korksam bile sana gerçekleri söylemek zorundayım. Ama ben seni yalnız bırakmayacağım. Bu korkuların üstüne birlikte gideceğiz. Elimi tutarsan eğer bu hikayeyi baştan yazacağız. Ama artık kurban olmayı bırakman gerekiyor.
Ben nasıl giderim? Gitsem bile nasıl derim ki ona ben?
Korkarak ve korkuna rağmen.